Ladies and gentlemen.
Gezgin Kuşların yeni bölümünden hepinize merhabalar. Bu bölümümüzde kaymak, sucuk ve kaplıca denildiğinde akla gelen Afyonkarahisar'dayız. Hadi gelin bu güzel şehri birlikte keşfedelim. İlk durağımız Afyon Belediyesi tarafından muhteşem düşünülmüş bir proje. Burası Masal Dünyası Parkı. Çocukların Masal Dünyası kahramanlarını yakından tanıyıp görme fırsatı bulacağı, ailelerin ise güzel yürüyüş alanlarında yürüyüp çocuklarıyla güzel vakit geçireceği bir park. Bizim de en az çocuklar kadar eğlendiğimiz bu parkta mangal yakmak ve kamp yasak. Daha sonra kaymak almak için çarşıya gidiyoruz.
Tamam. İstanbul'a dayanır mı bunlar?
Buz vereceğim İstanbul için.
Ardından güzel bir Afyon kahvaltısıyla gezimizi taçlandıralım dedik.
Ön...
Demin kaymak aldığımız e, yerin sahibi bize burayı tavsiye etti. Yöresel kahvaltısının güzel olduğunu söyledi. Biz de buraya geldik. Yöresel kahvaltı sipariş verdik. Yalnız ne sipariş verdiğimizi bilmiyoruz. <laughs> Onlar getirecek.
Siz yukarı geçin, biz getireceğiz dediler.
Evet, bekliyoruz bakalım.
Ama
Sürpriz olacak ne yiyeceğimiz.
evet, sürpriz. Gelince size de gösteririz.
Gelen kahvaltıyı gördüğümüzde önce bir hüsrana uğradık.
Evet, şu anda yöresel ürünlerin devamı gelmeye başladı. Küçük şey keşkek geldi. Burada bal kaymak var.
Yoğunluktan dolayı yavaş yavaş eksikleri tamamlanan kahvaltımız sonunda bizi mutlu etti. Mutlu olmaya başlıyorum şu an.
Afiyet olsun.
Buradan sonra Afyon'un simgelerinden olan Afyonkarahisar Kalesi'ne gidiyoruz.
Kaymak aldık, kahvaltımızı yaptık ve sıradaki hedefimiz olan Afyon Kalesi'ne çıkıyoruz.
Kale, Anadolu'nun binlerce yıllık tarihine tanıklık etmiş, medeniyetlerin geçiş noktasında stratejik bir öneme sahip olmuş, savunma yapısının yanı sıra şehrin simgesi haline gelmiş. Kale hakkında bir sürü efsane bulunmakta. Bunlardan ilkiyle başlayalım. Birinci Alaaddin Keykubat. Bu kalenin altında hazinelerini saklamış. Şuradan bir tavuk geçiyor şu anda.
Gel, bili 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 bili.
<laughs> Neyse devam edelim. Birinci Alaaddin Keykubat bu kalenin altında hazinelerini saklamış. O yüzden bu kale o dönemde Hisar-ı Devle adıyla tanınırmış. Diğer bir efsane ise Hazreti Ali ve Düldül hakkında. Hazreti Ali atı Düldül'le e, dağdan dağa uçarak sefer yapmaktayken Afyonkarahisar'a gelir. Hıdırlık Tepesi'nde konaklamak için durunca ayağını sertçe yere basar ve orada ayak izi kalır. Daha sonra Hıdırlık Tepesi'nden kaleye atlar ve burada E, atını dizginleyince bir kayanın üstünde atının ayağının ön izi kalır. Daha sonra atı Düldül'ü sulamak ister. Su yalağının yanına gelince atı bağlayacak bir yer bulamaz. Yalağın yanındaki taşa eliyle vurur ve taşın ortasında bir delik oluşur. Atını buraya bağlar ve atını sular. Dediğimiz gibi efsaneler bitmiyor. Bir diğer efsane ise dilek hakkında. Ee, Hıdrellez'i bilirsiniz. Hıdrellez zamanında genç kızlar veya hmm, tabiri caizse evde kalmış kızlar bir kilit ve yaşlı bir kadınla bu kalenin tepesine çıkıyorlarmış. Ama tabii ki de e, kilidi aşağıda kapatıyorlarmış ağzını. Yani kilitliyorlarmış. Sonra o kilitle ve yaşlı kadınla yukarı çıktıklarında tepenin yukarısında e, yaşlı kadın kızın başucunda, yani başında kilidi açıyormuş ve kızın kısmetinin açıldığına inanıyorlarmış. Ki üç gün içinde veya bir hafta içinde nişanlananlar falan olmuş böyle. Yani okuduğum yerlerden duyduğum kadarıyla, tabii ki de deneyimlemedim, ben evliyim. <laughs> Aynı zamanda çocuğu olmayan insanlar da buraya gelip e, değişik şekillerde dilek dileyince çocuklarının olduğuna da inanılıyormuş. Dediğimiz gibi Afyonkarahisar Kalesi'nin hikayeleri bitmiyor.
Kaleden sonra Ulu Cami'nin yanında hem hediyelik alışverişi yapabileceğimiz hem de Afyon konaklarının içini görebileceğimiz bir fırsat yakalıyoruz.
O da otuz lira. Al bakayım biraz serinle.
Hayırlı.
Heh. Al bakayım biraz serinle.
Teşekkürler.
Sen Uşaklı mısın?
Yok değilim Uşaklı. <laughs> İstanbulluyum.
Ee, ee, nasıl Uşak'tan geliyorsun?
Uşak'tan geliyoruz abi.
Ee,
Yolculuk uzun.
Uşak'tan mı geliyorsunuz?
Ben şeker almayayım abi, şeker sevmiyorum.
Teşekkürler.
Bak buradan gelin böyle. Öyle yukarı çıkın. Ayakkabıyla geziyorsunuz.
Ben magnet
Ne buldun?
ne olduğunu bilmiyorum ama kaşığa benziyor. Konağın en güzel yeri burası.
Oo, bence de. Kalesi. Hmm.
Şimdiki duraklarımızın arasında iki bin yirmi üç yılında UNESCO Dünya Mirası listesine kaydedilen beş camiden biri olan Afyon Ulu Camii'ndeyiz.
Afyon Ulu Camii, Anadolu Selçukluları döneminde bin iki yüz yetmiş iki ve yetmiş yedi yılları arasında yaptırılmış. Anadolu'nun Orta Çağ dönemi ahşap direkli ve ahşap kirişli camilerinin en önemli örneklerinden. Ardından sıradaki durağımıza geçiyoruz. Sultan Divani Mevlevi Hanesi, Camii ve Müzesi.
Şimdi hız kesmeden Anadolu'daki önemli noktalardan biri olan Sultan Divani Mevlevi Hanesi'ndeyiz. Mevlevihane on üçüncü yüzyılın başlarına doğru yapılmış olduğu düşünülmekte ve o dönemde birçok önemli icraata ev sahipliği yapmış. Aynı zamanda Konya'dan sonra önemli ikinci Mevlevihane olarak geçiyor ve kırk hatim ve aşure geleneği ilk kez burada başlıyor ve günümüzde de bunu devam ettiren tek yer.
Daha sonra Afyon'un zirvelerine doğru çıkmaya başlıyoruz. Başkomutan Tarihi Milli Parkı'ndayız. Burası Anadolu'nun ve Türk ulusunun kurtuluşunu sağlayan Büyük Taarruz'un yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Başkomutan Mustafa Kemal tarafından başlatıldığı, sevk ve idare edildiği yer. Afyonkarahisar'da her yıl yirmi altı otuz Ağustos tarihleri arasında Zafer Haftası kutlamalarında ilk tören yirmi altı Ağustos günü Kocatepe'de başlar ve beş gün kutlamalar devam eder. Şimdi Frig Vadisi'nde kaybolmak için yola çıkıyoruz.
Nasılsın?
Çok güzel, buz gibi. Getir kollarını.
Getiremem.
Çok iyi rahatlayacaksın ama. Normal basamak var işte.
Burası Avdalas Kalesi. Ayazini kasabasının doğusunda konumlanan kaya kütlesinin alt kısımlarında mezar odaları, üst kısımlarında ise birbirine bağlı çok katlı yerleşim yerleri bulunmakta.
Daha sonra içerisinde pek çok aktivite yapabileceğiniz Emre Göleti'ne geçiyoruz. Burada en öne çıkan aktivite Frig Vadisi Turizm Geliştirme Projesi kapsamında Frig eserleri ve motifleri temel alınarak hazırlanan Kral Midas adlı Frig kayığı ile gezintiye çıkmak. Ardından Maltaş Anıtı'nı ziyaret ediyoruz. iki bin yirmi birde gün yüzüne çıkarılmış Frig eserlerinden. Burası Frig tanrıçası Kibele'ye adaklarının adanıp boğa kanıyla yıkanmalı erginlenme törenlerinin yapıldığı yer. Gezimizin sonuna doğru yaklaşırken sucuk almak için alışverişe geliyoruz.
Geliyorlar. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ünlü Afyon sucuğu hangisi? Normal acılı, ekstra acılı.
Sucuk aldıktan sonra Afyon'un meşhur sucuk dönerini tatmaya geliyoruz.
Tatlı bir amcamız var.
Dandi döner. Dandi dönerde sınır yoktur efendim.
Evet, şimdi sucuk döner ekmek yemeye geldik. Ee, biz buradan sucuk aldığımız dükkanın hemen yanında bir sucuk dönerci vardı. Bayağı da kalabalık. Yani, e, lezzetli olacağını düşündüğümüz için burayı tercih ettik. İsmi Ahmet İpek. bin dokuz yüz elli altıdan beri bu işi yapıyorlarmış. Yani şu an görüyorum ve müşterilerine de çok ilgililer. Şu an sucuk dönerimizi bekliyoruz sabırsızlıkla. Geldikten sonra tadıp tadıyla ilgili yorumları da size ileteceğiz mutlaka.
Teşekkürler. İçini biraz gösterir misin bize?
Evet, sucuk döner ekmeğimizi yedik. Ee, ben tadını beğendim.
Dört yüz metre sonra sola dönün.
Sucuk sucuk ekmekten bir tık daha farklı. Ama güzeldi yani sen.
Daha lezzetli, ağızda daha kolay dağılıyor sucuk ekmekten. Yani daha kolay yemesi ve daha lezzetli hissettiriyor.
Şimdi bizim biraz acelemiz vardı. O yüzden hemen yiyip kalktık. Ee, çünkü nereye gidiyoruz? Afyon kaplıcalarına. Biliyorsunuz Afyon'a gelmişken termale gitmek olmaz. Hayır. Termale gitmemek olmaz.
Ve sıradaki durağımız ise üzerimizdeki yorgunlukları atmak için Afyon termallerinin tadını çıkartmaya gidiyoruz.
Merhaba, şu an termal havuza geldik.
Bahçe gibi ama belli bir kısma kadar sana ait.
Ve bir Gezgin Kuşlar maceramızın daha sonuna geldik. Yeni şehirlerde, ülkelerde görüşmek dileğiyle.